Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Metin Yayınlarından bir tane binom soru çözmeye çalışacağım. Hadi gelin beraber sorumuza bakalım. Şimdi diyor ki x artı y üzeri 11 ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre sıralanıyor. Sıfırdan farklı a ve b gerçel sayıları için x a ve y b iken açılımın ikinci ve dördüncü terimleri birbirine eşit oluyormuş. A artı b'de 2 ise a'nın alabileceği değerler toplamı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ifade şu şekilde. A artı B 11 ifadesi şöyle açılıyor. Peki biz ne diyoruz? İkinci terim diyor. Yani R artı 1 2'den R1 çıkacak. Bizim formülümüz ne? Binomda tek bir formülümüz var. O da n'in r'lisi a'nın n eksi r'lisi çarpı b'nin r'lisi olacaktır. Peki n de burada tabii ki 11. 11'in birlisi a üzeri 10 çarpı b üzeri 1. Bu ifade eşitmiş dördüncü terime r artı 1 4'ten r eşittir 3 gelecektir. Dolayısıyla 11'in üçlüsü a üzeri 8 çarpı b'nin kübü olacaktır. Peki burası nedir? 11 zaten. A üzeri 10 çarpı b. Burası nasıl yazılır? 11, 10, 9. Şurası 3, 2, 1 diye pratik bir şekilde yazıyoruz. Burası a üzeri 8 çarpı b üzeri 3 olacaktır. Peki arkadaşlar ne yapacağız burada? <clears throat> Buradan şuradan 3 kaldı. Şuradan 5 kaldı. Buradan sildiğimiz zaman a kare kaldı. Sildiğimiz zaman b kare kaldı. Şuradan da 15 çarpı, hatta şunları da götürelim. A kare eşittir 15 tane b kare kalacaktır. Şimdi burada bir tane daha denklemimiz var. O da a artı b eşit 2 idi. Bize a'nın alabileceği değerler toplamını soruyor. Dolayısıyla ben burada şöyle yazıyorum. Diyorum ki b eşittir 2 eksi a deyip a'yı çekeceğim. Yani a kare eşittir 15 tane 2 eksi a'nın karesi olacaktır. Buradan ne gelir? A kare eşittir 15'i yazdım. A kare eksi 4a artı 4 gelecektir. Ne yapacak buradan? Şuna karşıya atalım beraber. 0, 15a kare, 1a kare gitti. 14a kare kalır. Eksi 60a artı 60. Bize kökler toplamını soruyor. A'nın alabileceği değerler toplamı. Eksi b bölü a'dan 60 bölü 14. O da 2'ye bölersek 7, 2'ye bölersek 30 kalacaktır. Orta seviye bir binom sorusuydu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.